İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. İbrahim Bey, Özgören İnşaat Malzemeleri olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başındaki izleyicilerimize ben kısaca sizi tanıtmak istiyorum. İbrahim Özgören kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
İbrahim Özgören 1967 doğumlu.
Evet.
Denizli doğmuş.
Hı hı.
Server Gazi'li bir esnafın çocuğu.
Evet.
Ve ben bu işi 33 yıldır yapıyorum.
Hı hı.
Yaklaşık 1991 senesinde iş yerimizi açtık.
Evet.
Bunun öncesinde de bir 7 yıllık çıraklık dönemimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Babanızın kurmuş olduğu bir işletme
Babamızın kurmuş olduğu bir işletmenin devamı olarak düşünebiliriz.
devamı olarak abinizle birlikte.
Babamızla birlikte zaten biz hayatımızı biliyorsunuz bayram yerinde bir doğduk.
Hı hı. Evet.
Ve bayram yerinde biz ilerledik.
Hı hı.
Babamızın mesleği daha önce yorgancılıktı. Bir dönem pamuk işi yaptı.
Evet.
Sonra biz bu işe aktardık işimizi. Biraderimle birlikte devam ediyoruz.
Hı hı. Evet. Siz ikinci kuşak,
Ben ikinci kuşağım, babamız bir kuşak ve yeğenimiz üçüncü kuşak.
üçüncü kuşak yine yeğeniniz.
Yaklaşık 1955 veya 53 yılından bu tarafa devam ediyoruz.
Hı hı. Hizmet vermektesiniz.
Evet.
Peki efendim, Özgören Yapı Malzemeleri olarak sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Yani ürün gamınızda neler var? Biraz söz eder misiniz?
Bizim yapmış olduğumuz, hitap etmiş olduğumuz kesim inşaat sektörü,
Evet.
mobilya sektörü, beyaz eşya sektörü ve sanayi hırdavatıyla ilgili yaklaşık bir 15.000 kalem falan bir ürün satıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani ev yaptıranlar bizde iş yapar, fabrikası olanlar bizde iş yapar, evini yenilemek isteyenler bizde iş yapar ve bu şekilde en üst seviyede yardımcı oluruz sana.
Hı hı. Evet. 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 Yani sayabiliriz ki inşaat malzemeleri, hırdavat malzemeleri, beyaz eşya ve mobilya olarak 4 farklı kategoride hizmet sunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Bölgede 3 şubeniz bulunmakta.
3 şubemiz var.
Bulunmuş olduğumuz yer merkez şube, bayram yerindeki şube halen daha devam ediyor.
Devam ediyor tabii.
Farklı bir şubede de yine beyaz eşya.
Esma Hatun Camisi karşısında bir yerimiz daha var.
Hı hı.
Orası tamamen beyaz eşya.
Evet.
Bayram yeri iş yerimiz tamamen beyaz eşya. Şu andaki bulmuş olduğumuz Sümer Şubesi karışık mağaza. Hem beyaz eşya, hem mobilya aksesuar, hem sanayi aksesuar.
Karışık mağaza olarak. Hı hı. Evet. Evet.
Biraz daha kapsamlı olarak burada bu işi yapıyoruz.
Evet. Toptan ya da parakende nasıl bir hizmet sunuyorsunuz?
Her ikisini yapıyoruz. Toptan ya da parakende bu işi yapıyoruz. Aynı zamanda online satışlarımız da var.
Evet.
Belki 2-3 alanda yani mücadele veriyoruz yani.
Evet. İbrahim Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ağzınıza yüreğinize sağlık, hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Bir mukabele. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Tekrar güle sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.